Laundry.
Yes, I do the cooking, yes, I do the cleaning.
Arkadaşlar burada da laundry'e devam. Kirlerim bayağı birikmiş. Onları atacağım. Yarın off'tayım. Neyse ki dinleneceğim 5 günün ardından. 5 gündür gerçekten aralıksız çalıştığıma inanamıyorum. Bunu aldım. Umarım güzel çıkar. Umarım güzelce temizler. Kurutma makinesi de var bu arada. Çamaşır kurutmakla uğraşmıyorum. Bayağı rahat o yüzden. Yani bu kadar yeter mi sizce? Böyle direkt içine atıyorsunuz deterjanı da. Dakika falan yazmıyor bu arada. Mustafa 45 dakika sürüyor dedi. Kurutma da 1 saat 15 dakika gibi bir şey sürüyor dedi. Ben ona göre zamanlayıcı kurdum. Gerçekten dediği kadar vardı. Medium olsun her şey ya. Başladı. Çamaşır sepetim olmadığı için poşetlerle taşıyorum bu arada. Hadi bakalım yukarı çıkalım. Edit yapmam gerek. İlk deniz günümüz. Kızlar eve kadar uğradı da ben şimdi Kaanların yanına geçiyorum. Çok rüzgar var. Büyük ihtimal duyamıyorsunuz beni ama. Böyle. Bakalım girebilecek miyim bilmiyorum. Çok güvenemiyorum kendime bu konuda ama olabildiği kadar. Deniz nasıldı Miray Bahçe? Okyanus daha doğrusu.
Arkadaşlar. Evet, bu deniz değil lütfen, bu okyanus.
Ters ışıkta kaldım, böyle gelsene.
Gayet güzeldi bence. Yani beklediğimizden iyiydi, en azından içine giriliyor, biraz vakit geçiriliyor. Yüzülmüyor çünkü sizi dövüyor biraz, sizi atıyor, geri fışkırtıyor ama güzel, keyif aldık biz. Beğendik yani. Geleceğiz ara ara.
Evet.
Okyanusta da yüzmedik demeyeceğiz artık.
Demeyeceğiz.
Gölde yüzdüm, okyanusta yüzdüm. Bir bataklık kaldı.
Bataklıkta da yüzme bir zahmet.
Evet. Bu kadar.
Teşekkürler.
Girilebilir her şeye girdik.
Teşekkürler.
Bir haftadır falan buradayım. Yemin ederim en çok yorulduğum gündü. Sadece 16 oda vardı aslında ama... Wow. <laughs> Düşmeyin lan. Sadece 16 oda vardı aslında ama hepsi çıkış olduğu için inanılmaz zorladı beni. Yani hepsini baştan sona temizlememiz gerekiyordu ve bunu yaptık. Bir 15 dakika var bitmesine saatin. Beklediğimden erken bitti bu arada. Ben yetiştirebileceğimizden bile emin değildim. O yüzden erken bittiği için yine tabii ki de oyalanma işim olan araba doldurmayı yapıyorum. Eğer henüz daha vaktim varsa, yani shift bitmediyse gelip burada araba dolduruyorum ki saatimi tamamlayayım. Paramı da tam alayım. Yoksa erken bitti diye de erken çıkmak, paramı verseler tam benlik bir iş ama <laughs> sonra onun parasını keseceğini bildiğim için dün de mesela dün bayağı erken bitti. Burada yarım saat araba dolduruyormuş gibi yaptım. Önemli şeyler bunlar. Biliyorsunuz ki buraya çalışmaya değil para kazanmaya geldim. Burayı da nasıl kazanacağımın bir önemi yok. İllegal olmasında da bir problem görmüyorum. Çok yoğun bir otel değil. Özellikle hafta içleri yani çok az iş oluyor. Bayağı da az saat yazıyorlar bu sebeple. Zaten az saat yazıyorlar diye ben de olabildiğince tüm saatimi doldurmaya çalışıyorum burada. Okay. Saat 4 olduğu saniye run ama. Hiç bekleyemem. Hiç tahammülüm yok bir şeye daha. Yeah, okay. Bir dakika. Arkadaşlar, ikinci iş bulmak için yola çıktık ve bulamıyoruz asla. O kadar uzaklaştık ki. Otobandan bisiklet sürmeye çalışıyoruz ve rüzgar tersimize esiyor. Survivor'da mıyız? Work and Travel'da mı bilmiyorum. Ve umarım beni duyuyorsunuzdur. Bas bas bağırıyorum şu an. Ama duyabileceğinizi pek sanmıyorum yani. Şöyle bir yerde bisiklet sürüyoruz. Buradan arabalar geçiyor ve başka yol yok. Bana bak, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ama çok dandik gözüküyor. Bu arada 10 dolara da var burada ha.
Evet, Miray'ın aldığı 10 dolardı işte.
Tomiler 14. Aa.
13 müydü yoksa öyle bir şey.
13, Tomiler 13.
Doğrudur.
Bizler. Bizler bence.
O kadar demode ki bu ayna.
Evet. Bu arada şuna bak.
Ve buradaki herkes böyle aynalı giyiyor. Ne alaka?
Bugün teyzem böyle bir şey taktı.
Aynen.
Aa, Ray-Ban var.
Şaka yapıyorsun.
Oha.
Oo. Çok pahalı bu arada.
Çok pahalı.
Çoğu gözlük Tommy burada ve 10-13 dolar arasında değişiyorlar. TJ Maxx'teyiz bu arada şu an.
Babama bunu almam yok mu?
Bizi mi bekliyorlar acaba?
Babama bunu almam yok mu?
Aa, olabilir. Arkadaşlar bugün banyo sırası bana geldi. Banyoları temizleme sırası ve 10 banyo temizliyorum sabahtan beri. 10 etti yani. İnanılmaz yoruldum. Banyo temizlemek çok zor çünkü klima salonda, yani yatak odasında. Ve banyoya soğukluk gelmiyor. O yüzden ter içinde kaldım yani. İkide bir laundry'e kaçıyorum bu yüzden. Şimdi yine laundry yapacağız. Bugün üçüncüye buradayım yani. Şşş, ses etmeyin. Kızlar dolmuş burası. Bir üste çıkacağım.
Prensesler gibiydik biz baba evinde. Burada ne olduk? Arkadaşlar birlikte yatak yapıyoruz Tolga ile bugün.
Irgat. Bizim her gün seninle bir şekilde yolumuz kesişiyor, farkında mısın?
Çünkü işlerimiz çabuk bitiyor ve genelde o bana yardıma geliyordu. Bugün ben ona yardıma geldim.
Bugün bir şeyler değişti. Sadece sıkıştıracağız altını ya. Kıvırma, kıvırma.
Ay, kaburga.
Bana bırak istersen bu işi.
Ay, yapamam. Arkadaşlar kaburgama bir şey oldu. Ne olduğu konusunda hiçbirimizin bir fikri yok. Hep nazar, hep göze gelir. Ne zaman yurt dışına çıksam <laughs> vücuduma bir şeyler oluyor.
Tik. Ay. Aa.
Bu arada vakit geçirmek için hepimiz bu odaya doluştuk. Önce işi biten bu odaya geliyor.
5. Kaç kişiyiz? 3. 3 de onlar 6 kişiyiz burada.
Sorma. Yönetici gelse sıçacağız.
Aa yok, ben koridorları kontrol ediyorum. Benim işim de var.
Bir şey değil mi? Yönetici aldı bu arada. En azından bizi kontrol eden yönetici şey bu.
Bizi kontrol eden yönetici yok bugün burada. Kadın yok.
Şey kontrol etti işte bugün.
Adam mı?
Örgülü adam. O olmadığı günler o kontrol ediyor.
O adam çok...
Örgülüye verdi bizim kız.
Oha.
Bizim 4 tane stay over odamız vardı.
Miray.
Örgülüye verdi.
Şu ayakkabıya bak.
Bu ayakkabılar ya.
Bu ayakkabılar ya. <laughs> Şey var ama ne o? Kolum. Kolum gibi bir ayak.
Sonra gösterebilir miyim? Kamerayla.
Hayır hayır.
Hayır, saçmalama.
Oynama. Hiçbir şeyle oynamıyoruz, eşyayla.
Hayır hayır. Kamerayı alıp göstereceğim.
Kız ne yapsınlar ayakkabıyı?
Bana ne, ben göstereceğim.
Göremiyorum.
Bu otelde pillowcases eksikliği var. Nerede kamera?
Bu otelde her bok eksik.
Her gün pillowcases arıyoruz delicesine.
Dik çekmesene canım.
He, çektim.
It's for YouTube yani.
Ne bileyim ben.
Aa, çok yoruldum.
Dur koyayım. Hı. Böyleyken kamerayı değiştiremiyoruz mu? iPhone. iPhone çok yer kaplıyormuş. Hadi bakalım çalışın.
Okay. We are done bu arada. Bitti.
E iyi.
10 tane banyo temizledim bugün.
Ben de temizliyorum. Ben sadece banyo değil işte. Ben
Birazdan ara sokağa gireceğiz. Hızlanacağız.
Rüzgar beni mahvetti. Giremiyorum. Benim bu kadar gücüm yok.
Arkadaşlar günlerdir McDonald's'ta barınırken
Bak ne kadar güzel suyumu sıkmıştım.
bugün tutturdular evde makarna yapalım, evde makarna yapalım diye diye. Şimdi bu iğrenç bakteri yuvasında makarna yapacağız.
Videoda mikrop da lazım. Bizim kamu spotumuz.
Bakın Ayşe'nin <laughs> hijyen sağlıyor şu anda.
Benim de cam açmaya ihtiyacım var ama cama erişemiyorum ben bu evde. Devamlı.
Dostlar selam. Bugün hiç çalışmadığım iki kişiyle çalışıyorum ve biraz garipler. Yani sabah mesela çantasından yemek çıkarıp mikrodalgaya attı, ısıttı, yedi falan, bana da ikram etti de yok dedim, ben istemiyorum. İnanılmaz yavaş hareket ediyoruz ve hani minimum seviyede yavaş hareket ediyorum. Hala diyor ki çok hızlıyız yani. Hızlıyız. Evet, çok az oda var bugün. Ve saati doldurmaya çalışıyoruz ama sürekli oturuyorum. Sürekli oturuyorum. Dünler dünden çok iyi geldi. Dün biliyorsunuz 10 tane banyo temizledim ve I'm done yani. Bugün daha iyiyim. Çok rahat bugün her şey. Öyle takılıyorum. Şimdi mesela vakit geçsin diye laundry'e geldim. Zaten bayağı dolmuştu. Bunları boşaltayım. Biraz burada telefon falan bakarım işte. Maksat vakit geçirmek canım. Arkadaşlar işimiz bitti ama otelde mahsur kaldık ve çıkamıyoruz şu an.
Çok kötü. Birazdan okyanus taşıyacak. <laughs> Tsunami yaşayacak.
Abartı.
Tabii böyle Amerika dediğin böyle bir yer. <laughs> Her şey hazırlıklı olmalıyız. <laughs> Aynen öyle. Çok spontan oluyor. Söyleyin bir daha anlamasın benim aklımı.
Oradan girme.
Nasıl tuttum arkadaşlar, görüyor musunuz?